Canım oğluma. Oğlum, bugün seninle birlikte dolu dolu bir yılı geride bıraktık. Yani bugün senin doğum günün. Aslında benim de doğum günüm. Çünkü seninle birlikte ben de yeniden doğdum o gün. Seni kucağıma verdikleri o ilk anı ölsem unutmam. O sıcaklığın, o kokun. Öyle eşsiz ve benzersizdin ki bakmaya doyamazdım. Kucağıma almaya korkardım seni. Ama şimdi kocaman oldun. Kucağıma sığmaz oldun. O zaman nasıl büyüteceğim ben bunu diye ağlarken şimdi büyüdüğün için ağlıyorum. Ama sakın üzülme benim yakışıklı prensim. Hepsi mutluluktan. İleride büyüdüğün zaman annem beni ne kadar çok sevmiş diye bil diye ben çok savaştım. İyi ki doğdun, iyi ki doğurdum seni. Doğum günün kutlu olsun oğlum.